Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün başlı, başlıktan da anlayacağınız gibi bozulan slime'larımı arkadaşlar kıvamlarını düzelteceğim. Bunun için bir gül, gül suyu ve bir tane kase aldım arkadaşlar. İki tane de slime'ım var. Bu çok katı olan slime'larımı iyice gül suyunda yoğurarak, yoğurarak arkadaşlar e, cıvık, yani biraz daha kıvama getireceğim. Arkadaşlar benim bu slime'ım böyleydi. Direkt yırtılıyordu. Şöyle hiç açılmıyordu. Çok katı bunun kıvamda. Bu da öyleydi arkadaşlar. Ben bugün yaklaşık on dakika kadar falan gül suyuyla yoğurdum ve şu kadar açılmaya başladı. Bunu biraz daha yoğuracağım. Bir de gördüğünüz gibi buradaki sert Instagram slime'ı yoğuracağım. Arkadaşlar slime'ınız katılaşınca her katılaşan slime'ınızı atmak yerine bu şekilde benim yaptığım gibi değerlendirebilirsiniz. Hem slime'ınızı atmamış olursunuz. Sizin için de iyi olur. Şimdi arkadaşlar biraz kasemize gül suyu sıkıyoruz. Zaten arkadaşlar mesela şurasını falan ben şimdi kullandım. Gül suyuyla yoğurdum. Biraz çok olması gerekiyor galiba. İçinde biraz daha var. O yüzden az sıktım. Şimdi bunu bu slime'ımızı iyice gül suyunda yoğuracağız. Sonra öbür slime'ımızı iyice gül suyunda yoğuracağız. İlk olarak şöyle bir kere batırıp çıkarıp elimizde bu şekilde oynayacağız. Ve biraz da bu şekilde arkadaşlar kasenin içinde yoğuracağız. Yoğuracağız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bunun kıvamı gayet iyi oldu. Ben bunu şimdi az yoğurdum. Çünkü ben bunu zaten videodan önce dediğim gibi on, yaklaşık on dakikadır falan yoğuruyorum. Denemek için arkadaşlar oluyor mu olmuyor mu diye. Bunun kıvamı gayet iyi. Hiç açılmıyor. Direkt yırtılıyordu arkadaşlar. Hiç böyle parmaklanmıyordu. Ya parmağım girmiyordu. O kadar sertti ki. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Şimdi bu slime'a geçelim. Bu slime böyle göstereyim. Çok sert bir slime bu slime. Böyle. Gördüğünüz gibi çok sert. Şimdi biraz da bu slime'ı yoğuracağım.
Böyle arkadaşlar ilk aldığında çok tuhaf bir kıvam oluyor. Çok tuhaf bir kıvam geliyor gerçekten elinize. Ve yapış yapış oluyor ama sonra yoğurdukça yoğurdukça bu hem böyle inceliyor hem de arkadaşlar bu şekilde biraz ah, hala çok açılmıyor ama arkadaşlar aynısı gibi şu an. Böyle yoğurmaya devam edelim. Köpük düştü arkadaşlar, onları attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok azıcık da olsa azıcık daha yumuşamaya başladı. Ben bunu böyle iyice kasedeki gül suyuyla yoğurup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben iyice yoğurdum. Böyle gül suyuyla ve şu an çok güzel bir şekilde açılıyor. Kıvam bayağı iyi oldu. Şimdi size gül suyuyla bu şekilde katı slime'ları e, kıvamını getirdiğim slime'ları göstereceğim. İki tane zaten. Biri bu. Bu da çok sertti ve şu an açılıyor. Gördüğünüz gibi hiç açılmıyordu. Acayip sertti ve bir de bu. Zaten başta biliyorsunuz bu da hiç açılmıyordu. Çok sertti. Kıvamı bu şekilde biraz daha iyi oldu. Ve şimdi biraz çok azıcık daha bu şekilde gül suyuyla oluşturacağım. Daha demin de bu şekilde arkadaşlar sadece oldum. Ama daha demin çok gül suyu eklemedim. Zaten birkaç kez ekledim. Sonra iyice emin oldum ve bu şekilde yumuşadı. Çok güzel oldu. Evet, sanırım masaya dökülenleri de alayım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.